Fazla kiloların ne kadar sürede verildiğinden çok nasıl verildiği hayati önem taşıyor. Bilinçsiz ve hızlı kilo vermenin sonucunda vücuttaki toksinler beyin, kalp, karaciğer gibi organlarda birikiyor. Bu da ani kalp krizi, inme ve siroz gibi ölümcül sonuçlara yol açabiliyor. Uzmanlar vitamin ve mineral desteğiyle yavaş kilo verilmesini öneriyor.
İlaçlar, egzoz gazları, ağır metaller, gıdalardaki katkı maddeleri, çeşitli yollarla vücuda giren toksinler yağ dokusunda birikiyor. Bilinçsiz ve hızlı kilo vermekse bu zehirlerin vücuda dağılmasına neden oluyor.
Biz çok seviniyoruz kiloları hızlıca verdik diye. Ancak bu yağ dokusundan ortaya çıkan toksinler beyin, kalp, karaciğer gibi yağdan zengin organlara gidiyor, yerleşiyorlar. Ve zaman içinde inme, kalpte kalp krizi, karaciğer yağlanması, karaciğer sirozu gibi çok ciddi sorunlara yol açabiliyorlar.
Uzmanlara göre zayıflarken sağlıklı kalabilmek için vücudun toksinlerden de arınması gerekiyor.
Bunların vücuttan atılabilmesi için idrarla ya da işte dışkıyla, terle suda çözünür hale gelmeleri gerekiyor. Bazı mineraller, vitaminler gibi bir takım maddeleri almamız gerekiyor ki bu toksinleri suda çözünür hale getirebilelim.
Sağlıklı kilo vermenin olmazsa olmazlarından biri de doğru beslenme.
Şekerden uzak durmamız gerekiyor. Mümkünse pişmemiş ya da az pişmiş olarak renkli, yeşil renkli sebzeler, kırmızı renkli meyveler, yeterli protein desteği çok önemli.
İleri yaştakiler, obezite, beyin ve kalp damar rahatsızlığı olanlar yüksek risk grubunda yer alıyor. Özellikle bu gruptakilerin kilo vermek için uzman desteği alması öneriliyor.